kırk yaşında mide kanserinden ölmeden önce dünyaca ünlü tasarımcı ve yazar Kırzaida Rodriguez şunları söylemişti. Garajımda dünyanın en pahalı arabası vardı. Ama şimdi tekerlekli sandalyede dolaşmak zorundayım. Şirketim her çeşit marka giysi, ayakkabı, değerli eşyalar satıyor. Ama artık vücudum hastanenin verdiği küçük beyaz önlüğe sarılmış. Bankada çok param var ama artık ihtiyacım yok. Evim kale gibiydi ama şu an hastane yatağında uyuyorum. Beş yıldızlı otelden beş yıldızlı otele gidiyordum. Ama şu anda zamanımın çoğunu hastanede bir laboratuvardan diğerine geçerek geçiriyorum. Yüzlerce kişiye imza attım ama bu sefer tıbbi kayıtlarda imzam var. Saçımı yedi kuaföre yaptırıyordum ama şimdi bir tane bile saçım yok. Özel jetim vardı ve her yere uçabiliyordum. Ama şimdi hastane kapısına dahi ulaşmak için iki görevliye ihtiyacım var. Bu ev, o araba, o uçak, o mobilyalar, bankadaki para, itibar ve şöhret. Hiçbiri acımı dindiremez. Ve sonra anladım ki en önemli şey sağlıkmış.